Huylu huyundan vazgeçmez ne de olsa.
Zaten istesem de yiyemem. Çok midem bulanıyor.
O mu kıymetli öz evladın mı?
Evladının yeri tabii ki ayrı. Bence dinlemelisin.
Mukadder'in felç durumu büyük ihtimalle geçici olacaktır. Ancak bu süreçte herkes büyük bir panik yaşayacaktır. Doktorlar konağa gelene kadar Mukadder Hanım kendisine gelmiş olacak ve durumu kontrol altına almış gibi görünecektir. Ancak bu durum Mukadder'in Beyza'nın tehditlerinden kurtulacağı anlamına gelmez. Beyza, Mukadder'e gözdağı vermeye devam edecek ve eğer Cihan'a en ufak bir şey belli edecek olursan ömrünün sonuna dek felç kalırsın. Seni önceden uyarıyorum, sonra uyarmadı deme, diyerek onu sindirmeye çalışacaktır. Bu sırada Hançer'le ilgili gelişmeler farklı bir yön alacaktır. Cemil, Hançer'in Cihan'la birlikte olduğunu öğrenince öfkeyle harekete geçecektir. Hançer'i Cihan'ın yanından alıp eve götüren Cemil, onunla sert bir yüzleşme yaşayacaktır. Cemil, Hançer'e, eğer bu adamdan kurtulmak istiyorsan senin için tek bir çıkar yol var, diyecektir. Ardından, bu yol evlenmek, başka bir şansın yok, diyerek kardeşine bir nevi ultimatom verecektir.